Evet sevgili öğrenciler, şimdi üslü sayılarla ilgili soruları çözeceğiz birlikte. Daha önceki dersimizde özelliklerini öğrenmiştik. dördün sıfırıncı kuvveti, dördün sıfırıncı kuvveti, her sayının sıfırıncı kuvveti bir olacaktı. O yüzden dördün sıfırıncı kuvvetine bir diyoruz. dördün birinci kuvveti, dördün her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Bundan dolayı dördün birinci kuvveti de dörde eşit olacaktır. bir ile dördü topladığımızda cevabımızı beş buluyoruz. Bakıyoruz ikinci sorumuzda negatif bir e, sayımız var. Negatif sayının çift kuvvetini aldığımızda sonuç pozitif çıkar. Bu durumda eksi ikinin ikinci kuvveti dediğimizde sonuç artı ikinin ikinci kuvveti iki kere ikiden dört artı. Bakın birin beşinci kuvveti beş tane biri yan yana yazıp çarptığımızda sonuç daima bir olacaktır. birin her kuvveti birdi. Topladığımızda cevabımız beş oldu. Eksi birin iki bin yirminci kuvveti. Eksi bir çocuklar negatif bir sayıdır. Kuvvetine bakıyoruz. Kuvveti çifttir. E, negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olacağından eksi birin iki bin yirminci kuvveti artı birdir diyoruz. Artı eksi üçün üçüncü kuvveti, yani bakıyoruz negatif. Kuvveti çift mi tek mi? Tek. O zaman sonuç negatif. Eksi üçün üçüncü kuvvetinde sonuç eksi çıkacaktır. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi diyoruz sonuca. Her ikisini topladığımızda işaretleri farklı iki sayının toplamı bulunurken büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Büyüğün işaretini veriyoruz. Bakın burada sekiz tane dokuz var. Bunu nasıl yazacağız üslü olarak? dokuzu yazıyorum. Kaç tane dokuzumuz var? sekiz tane. Tepesine sekizi yazıyoruz. Evet, burada da e, karışık bir işlem gibi görünüyor. Eksi yedinin ikinci kuvveti, eksi eksi beşin üçüncü kuvveti, ikinin sıfırıncı kuvveti, eksi eksi birin yirmi beşinci kuvveti. Böyle sorularda mümkün olduğunca teker teker cevabı bulmaya çalışalım. Örneğin ilk önce şunu çözelim. Eksi yedinin ikinci kuvveti ne demek? Yani kaça eşit? Eksi yedi, bakın burada iki sadece yedinin üzerinde, eksiye dahil değil. O yüzden eksiye yazıyorum. iki tane yedinin çarpımı eksi kırk dokuz. Eksi beşin üçüncü kuvveti. Eksi beşi yazıyoruz. Üçüncü kuvvetini alacağız. Nasıl alacağım? Negatif sayı kuvveti tek. Demek ki sonuç negatif. Eksi üç tane beşi yan yana yazıp çarptığımızda eksi yüz yirmi beş.
ikinin sıfırıncı kuvveti cevabımız bir. Eksi birin yirmi beşinci kuvveti e, negatif bir sayı, kuvveti tek. E sonuç negatif olacaktır, eksi bir. Artık bulduğumuz sonuçları yerine yazalım. Şöyle yazalım. Şurada yazalım bakın, eksi yedinin ikinci kuvveti ne bulmuştuk? Eksi kırk dokuz. Eksi kırk dokuz eksi eksi yüz yirmi beş bölü ikinin sıfırıncı kuvvetini bir bulmuştuk. bir eksi e, eksi birin yirmi beşinci kuvveti eksi bir. Tam sayılarda toplama yapılırken hatırlıyorsunuzdur belki. İki tane eksi yan yana geldiğinde sonuç artıya dönecekti. Bakın şurada da eksi eksi yan yana gelmiş. Artı olacaktır sonuç. Şöyle yapalım. Eksi kırk dokuz artı yüz yirmi beş. Daha sonra bir artı bir, yani iki tane eksi yan yana geldi. Artı bir artı bir oldu. Sonuca şuradan devam edelim. yüz yirmi beşten kırk dokuzu çıkarıyoruz. Hemen yukarıda yüz yirmi beşten kırk dokuzu çıkaralım. on beşten dokuz çıktı altı, on birden dört çıktı yedi, yani yetmiş altı oldu. Peki artı mı eksi mi? E, büyüğün işaretini veriyoruz. Negatif, yani işaretleri farklıysa büyükten küçüğü çıkar. Büyüğün işaretini ver. bir, bir daha iki, yetmiş altı ikiye böldüğümüzde otuz sekiz yaptı sonuç. Şimdi bu ifadeye bakalım. Bu ifadenin sonucu eksi yedinin ikinci kuvveti. Eksi yedinin ikinci kuvvetinde yapmamız gereken, bakın şunu kaç bulacağız? Şöyle yapalım. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. yedi kere yedi kırk dokuzdur. Ee, negatif sayının çift kuvveti, pardon burada tek kuvveti var. Tek kuvveti negatiftir. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz da yediyi